LG marka televizyonlarda manuel kanal ekleme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle kumanda üzerinden ayarlar tuşuna basarak işlemi başlayın. Daha sonra kanallar butonuna tıklayarak devam edin. Açılan sayfada kanal tarama ve ayarlar seçeneğini seçin. Kanal ayarı menüsünde transponder düzenle butonuna tıklayın. Daha sonra karşınıza düzenlemek istediğiniz uyduyu seçin diye bir sayfa gelecektir. Bu sayfada zaten aktif olarak kullandığınız uydu gözükecektir. Bunu seçim yapın. Eklemek istediğiniz kanalın frekans polarizasyon sembol oranı girişlerini yaptıktan sonra alt menüde yer alan sinyal gücü ve kalitesi geldikten sonra ekle butonuna tıklayın. Daha sonra kanal ayarı menüsüne geri gelerek manuel ayarlama alanına giriş yapın. Sonrasında transponder alanında eklediğiniz frekansları seçim yapın ve ekle butonuna tıklayın. Evet, vermiş olduğumuz talimatları uygulayarak kanal ekleme işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olacaksınız. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.